Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bunları açacağız. Çok heyecanlıyım. İlk bundan başlayalım. Açıyor oraya. Sonunda çık renkleri. Renkleri çok güzel. Paketi çok güzel. Bunu onda sıra bunda. Bu çok güzel, kristal gibi. Zaten açıyor oraya. Çıkmıyor. Atıyor. Böyle. Bu sizin böyleydi arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi bir en büyükte. Açıyor. Açıyor part çıkmıyor 150. Böyle. Çok güzel poşetli atıyor. Çıkartalım. Böyle koyalım. Burası da böyle kromili. 10 veriyorum. Bye bye. Bye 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 bye.